Şu tavuklar bir yesin bakalım. Kaç yıl oldu biz bunu dikeli?
Yedi sekiz.
yedi sekiz sene oldu galiba, değil mi? Belki de on yıl oldu. Olmamıştı. Temiz vardı. Yani on yıl önce, yaklaşık on yıl önce, yaklaşık on yıl önce burası eskiden bizim elma bahçemizdi. Burada altı yedi tane elma ağacımız vardı. Onlar çok yaşlanıp kesilince, çürüyünce yine burası meyve bahçesi olarak kalsın dedik. Buraya işte Trabzon hurması diyor, kimisi cennet hurması diyor. Bu hurmadan bir tane diktik. Bir tane erik ağacı diktik. Bir tane kiraz, bir tane vişne, bir tane elma. Pardon, iki tane elma, bir tane ayva, iki tane de erik var burada. Şimdi maalesef bunları budayamadığım için bu ağaçlar kendinden bu kadar oldular. Ara sıra fındığa ilaçlama yaparken bunlara da ilaç attığım oluyor ama yani doğru düzgün değil. Fındık bahçeleriyle uğraşmaktan bunlara zaman bulamıyoruz. Bulamadığımız için de budayamıyoruz. Yine de bu, özellikle bu Trabzon hurması her yıl böyle çok veriyor yani. Ya burayı seviyor.
Trabzon hurmasından her sene güzel bir şekilde yiyoruz. Ama eriklerden falan öyle tadımlık yiyebiliyoruz yani. Çok ciddi bir erik falan yiyemiyoruz yani. Şimdi evin önüne de bir tane dikmiştik. Evin bahçesinde de vardı. Gerçi burası da evin bahçesi de. Direkt evin yakınında vardı. Onu az önce topladık. Şimdi bundan da toplayıp son Salim Karaman kardeşimin videosunda bunun e, hasadını yapıyordu. Kurutmasını da anlatıyordu orada. Hatta ben de şöyle yan kestilerek ucundan kesip alıyorum. Onu ondan görmüş oldum bunu da. Yoksa koparıyorduk bunları daha önce. İyi olmuş oldu ondan gördüğüm. Böyle daha rahat oluyor. Çok yumuşamış olanları da şöyle tavuklara atıyorum. Yesinler bakalım nasıl yiyecekler. Şu bir tane daha var şurada. Kuşlar da yesin, tavuklar da yesin. Hepsi istifadelensin.
Anne kapıyı kapatamadım.
Geldi mi? Ben kapatırım şimdi.
Ben de toplamak istiyorum.
Sen mi toplamak istiyorsun? O zaman şöyle yapalım. Dur ben seni şu dur ben merdiven güzel bir yere çekeyim. Sen bastığın yerlere dikkat et. Bunu keser misin kızım? Şöyle kopar.
Elimle koparayım.
Kopar sen de kopar. Heh. Bunu da tavuklar yesin bakayım ya.
Ah, bu çok yumuşak.
Şuradan şunu da koparırsan daha iyi olacak. Evet.
Ay.
Üstten incir dalını keseceksin, tamam mı? Yap bakalım yapabilecek misin? Hadi yap.
Ay.
Ama onu bir yerine aferin. Hadi bas bakayım. Gücün yetecek mi? Oo çok güzel. Diğerini de yap. Ben sana dalı indireyim azıcık aşağı.
Ay.
İn bakalım aşağı. İn in in. Biraz daha in. Tamam. Hadi bakalım. Hem dengede duracaksın. Hem de dalı koparacaksın. Biraz daha dibinden. Bas. Aferin kız. Hadi bir daha yap. Şunu da yap. Ucundakini. Az daha in.
Tamam.
Hadi bakalım.
Bu çok yumuşamış. Bunu tavuklara vermemiz gerek.
Tavuklara veririz onu. Güçlü güçlü bas. Güçlü bas.
Allah.
Uçtu bas. Hadi ver onu sen tavuklara.
Ay. Atayım mı bak?
At. Neyse. Şöyle tutalım mı Elif? Videomuzda.
Sen bunu atayım mı? Dur.
Bir tutalım videoyu da ondan sonra. Neyse. Evet.
Bunları ben kopardım, bana ver.
Hadi sen tut hepsini. Şöyle tut. Hatta videomuzun kapak fotoğrafı bu olsun böyle. Bugünkü çok kısa bir işimiz neydi? Cennet hurması, Trabzon hurması deniyor. Onu toplamak oldu. İstediğin tavukları at.
Bunları hepsini mi?
Yok, şunu at. Onu tavuklar yesin. Evet kıymetli izleyenler. Trabzon hurmamızı topladık. Bunları da afiyetle yiyeceğiz. Görüşmek üzere.
Baba bir dakika, bir dakika.